Tarihi dokularıyla dikkat çeken La Riva konaklarındayız. Karşımızda Çiğdem Hanım var. Çiğdem Hanım buranın tarihinden ve konseptinden bahsediyor ilk olarak.
Ben öncelikle size Urfa halkı adına, daha sonra La Riva ailesi olarak hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum öncelikle. Konağımız 360 yıllık bir konak. Eskiden Ermeni dönemindeyken kuyumculuk sektöründe kullanılmış. Daha sonradan da Müslüman Türk ailelerinin konaklamak için, yani normal ev şeklinde kullandıkları bir yer. Biz bunu daha sonra restorasyon yaparak şu anda otel konaklamasına, turizm hizmetine açmış bulunuyoruz. 14 tane odamız var. Oda kahvaltı şeklinde burada hizmet sunuyoruz. Gelen misafirlerimizi mümkün olduğunca kendi evlerinde hissettirmek, yani biraz daha otel ortamından daha farklı, daha sıcak, samimi bir ortamda ağırlamaya çalışıyoruz.
Çiğdem Hanım burada verilen hizmetin detaylarını paylaşıyor bizlerle.
14 tane odamız var, 3 tip odamız var. Standart olarak konaklama yaptırıyoruz. Ayrıca geniş ailelerin konaklaması için suite dediğimiz, family dediğimiz iki farklı oda tipimiz daha var. Oda kahvaltı olarak hizmet sunuyoruz. Burada da biz kahvaltıda herhangi bir sınırlandırma yapmıyoruz. Misafirlerimiz ne zaman uyanır, ne zaman programları uygun olursa biz ona göre kahvaltı hazırlıyoruz diledikleri saatte.
Çiğdem Hanım'a çok teşekkür ediyor, son sözlerini alıyoruz.
Urfa'dan selamlar, La Riva ailesinden kocaman bir teşekkür etmek istiyorum.